Herkese yepyeni bir dönemden merhaba. Ben bu döneme bu gözlerle başlıyorum, evet. Biri aynaya bakıyor, biri... Ay. Çantamın üstüne oturmuşum. Biri aynaya bakıyor, biri Konya'ya bakıyor. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok kötü. Artık benim bir klasiğim haline geldi. Bugün ODTÜ'de yeni dönemin ilk günü. Tarihimiz 19 Şubat Pazartesi, saat 9'u 5 geçiyor. Bir workshop dersi almıştım. Ama bu derse devam edip etmeyeceğimden emin değilim. İki ders arasında seçim yapıp birini bırakacağım. O yüzden bugün bir gideceğim. Zaten ilk hafta müfredat tanıtımı olarak geçiyor. Yani öyle bir ders falan işlenmiyor. Birazdan çıkıyoruz. Yüksel projeye gideceğiz. Gözümün ufak bir özetini geçmek istiyorum. Sağ gözüm enfeksiyon geçirdi. O yüzden her yerde şu an böyle dolaşıyorum. Ya o kadar kötü bir durumdayım ki arkadaşlar. Normalde makyaj bile yasak ama hani yüzüm biraz daha renkli dursun diye şu göz altlarımı kapattım. Allık falan sürdüm ama bu sefer de daha ucubeye <laughs> benzedim. Çünkü gözümün üstlerinde renk değişimi var maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık sorunları beni yıkamayacı güçlendirir. Kendime bakamıyorum. Bir de en sinir bozucu tarafı da lens takamıyorum. Yani lenssiz hayat bok gibi açıkçası. Evet olsun. Tamam, negatif basmıyoruz. Kombinimi de göstereyim. Uf ya. <laughs> Böyle çok komik oluyor. Arkadaşlarıma mesaj attım. Bakalım onlar ne zaman çıkacakmış. Ona göre hareket ediyoruz. Doğa Hanım, lütfen seyircilerimize merhaba deyin.
Merhaba.
Evet. Yeni dönem hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Çok zor bir seçim olduğu için bu dönem için hiç heyecanlı değilim. Umarım güzel bir dönem olur.
Evet. Ben şu an çok enerjiyim ama büyük ihtimalle 1,5 ay sonra şu an kendime bakıp oha ne kadar enerjikmişim diyeceğim ve üzüleceğim. Ama bu dönem çok zor olmaz gibi. Ne düşünüyorsun?
Bak ben de onu düşünüyorum ama şimdi onu düşünüp çok da yayılırsam.
Evet, ben bu arada çok emin değilim kolay olacağından. Çünkü burası ODTÜ arkadaşlar. <laughs> Pardon. Evet Neval'cim, yeni dönem hakkındaki düşüncelerini alalım.
Merhaba. Hiç başlamasını istemiyorum. Ben geçen dönem çok yoruldum ve hiç dinlenmedim.
Ben de.
Hiç dinlenmiş hissetmiyorum. Geçen dönem devam gibi hissediyorum.
Ben de dinlenmiş hissetmiyorum.
O yüzden başlamasına çok sevineceğim ama başladı yani.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Gözüm çok şiş.
Kanka gözün güzel ya. Bakın şunun gözü güzel değil mi? Bakın.
Aldım. Şimdi dersten çıktık. Dersi droplamayı düşünüyordum dedim ya, şu an o kadar da düşünmüyorum. Çünkü ders şahsen hoşuma gitti ve çok bir ders yükü de yok. Detaylı konuşuruz ama katılımcı bulmamız gerekiyor bir doktora tezi kapsamında ve romantik çiftlere ulaşmamız gerekiyor 4 tane. Bence yapılabilir gibi geldi. Ya benim hiç kriterleri karşılayan çift sevgili tanıdığım yok. Kriterlerin hepsini söylemeli miyim bilmiyorum ama işte 6 aydan uzun süre sevgili olmaları gerekiyor. Yaş kriteri var, üniversite öğrencisi olmaları lazım falan filan. Biraz darlayıcı ama çözülür gibi geldi bana. Az önce biri bana hocam çok şıksınız dedi.
Only
Tam şu an mı hocam? Evet, video çekiyorum.
Arkadaşlar YP'nin elmalı kurabiyesi gerçekten çok lezzetli. Ben elmalı şeyleri biraz fazla seviyorum. O yüzden siz seviyorsanız YP'den elmalı kurabiye alabilirsiniz.
Ben şu an görünüyor muyum?
Evet.
YP kantini zamanı. Çok utanıyorum ya.
Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus.
Orada yok. Hiçbir yerde yok. Güven ortamı yani. Merhaba.
Arkadaşlar.
Yemek yemeye gidiyoruz ama ben çok aç olduğum için kraker aldım. Ama daha varmamıza çok var çünkü.
Perception'dan çıktık. Şimdi Koreli'ye gideceğiz.
Var kanka var.
Koreli'ye benim ilk defa gidişim olacak. Heyecanlıyım. Farklı bir şey yapalım dedik. Yani bugün de böyle.
Kız bir şey söyleyeceğim. Farklı bir şey yapalım.
Senin zevkine güveniyorum. Ha. Aspava'ya.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bu Kore'den sonra kahve vibing.
Ya kanka kahve vibing.
Farklı.
Aynen çok farklı kanka.
Farklı.
Hayatımda gördüğüm en orijinal fikir.
Aa bir tane şey. Nerede Koreliyimdir?
Koreli'ye geldik. 175. Şunu göstereyim. Bunlar mezelerimiz. Ben bunu asla kullanamıyorum.
Kameramanlığım fena iyi. Gelirseniz alın. Öp.
Bakalım bir şeyler sipariş ettik. Birazdan göstereceğim.
Doğayla ne söyleyecektik? Robot. Ondan çok güzel görünüyor ama. Neler oldu ki? Normalde 8-10 kişi geliyor.
Bakın. İkram geldi. Şok. İkram gelen şey. Ortaya kimbap söylemiştik ama hepsini yedik bu arada. Bunun adı neydi?
O aynısı devamı uçları.
Başı sonu.
Ama bu biraz daha farklı gibi. Onlar yuvarlak mesela.
Ay bak şimdi bekle. Ay çeviremedim.
Okey tamam.
Kanka çekim bunu atamazsın.
Aa, evet. Bu yemeğin adı ne?
Robot ki.
Robokki. Ben gelenekselleşmiş kızarmış tavuk aldım. Çünkü bunu daha önce yemiştim başka yerde. Ay bunu. Ama bayağı bildiğiniz kajun gibi ve bu neden böyle görünüyor onu anlamadım. Çiğ tavuk gibi görünüyor hala bu. Bunda da yum yang sosu muydu?
Nasılmış tadı?
Neydi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bakacağım. Bir daha koyacağım.
Çekiyorsun şu an.
Sizi çekmiyorum. Oyunu çektim.
Bize şey.
Selam verin o zaman. Sen de selam ver.
Bütün enerjimle.
Bakma. Kızılay'dayım dedi.
Herhangi bir kelime gelmiyor aklıma. Hani damla ne tuttu? Söyle.
Günaydın. Bugün günlerden salı ve ben tam şu anda yemek yapıyorum. Hazır çorba yapıyorum. Dün arkadaşlarımla yemek yedikten sonra Koreli'de oyun kafeye gittik ve bayağı yani güzel güzel oyun oynadık diyebilirim. Bana çok iyi geldi çünkü böyle bir aktiviteyi en son hazırlıkta yapmıştım. İşte tabu oynadık. Sonra Kontak diye bir oyun var arkadaşlar. Onu Nazlı öğretti ve gerçekten aşırı iyi bir oyun. Size anlatmak istiyorum ama nasıl anlatacağım bilmiyorum. Çünkü anlaması bile 50 saat sürüyor oyunu. Ama sonra anlayınca ve oynayınca aşırı keyifli. Sonra da arkadaşımla kalmaya geldim. O okuldayken ben yemek yapıyorum <laughs> bize. Biraz sinir bozucu uyandım bugün. Çünkü arkadaşlar artık gözümün 13. günü, tamam mı? Hani artık tamamen iyileşeceği yere yine şişmiş bir şekilde uyandım. Onun da şeyden olduğunu düşünüyorum. Dün gittiğimiz yer çok basıktı. Çok fazla sigara dumanı vardı. Sigara dumanı da benim gözümü şu an aşırı yakıyor. Lütfen bütün parti Ben video açısı hiç ayarlayamayan bir insan olduğum için hep gıdım çıkıyor videolarda arkadaşlar. Bakalım pişmiş mi? Merhaba arkadaşlar. En son kaydı açtığımda mutfaktaydım. Saat 11'e geliyor. <laughs> Hala mutfaktayım. Saat 11'e geliyor ama biraz geçe kaldık. Ben de çay demledim. Bir de hayatımda ilk defa mısır patlatmaya karar verdim. Bunu annemin evinde yapmıyorum. Arkadaşımın evinde yapıyorum. Ya bugün biraz böyle chill day, yatma günü gibi bir şey oldu. Sanki bir ay boyunca hiç yatmamışım gibi. Problem değil. Çünkü zaten yarın gerçekten çok uzun bir gün olacak. Çok yoğun bir gün olacak. Yarın bir dil dersi almayı planlıyorum bu dönem için. Onun seçmelerine katılacağım. Bu durum beni çok heyecanlandırıyor ve umarım alabilirim yani. Çok istediğim bir ders. Bu videoyu izlediğinizde her şey belli olacak aslında. Ve bu çok ilginç bir şey bence. Yani ben şu an mesela bir şeylerin sonucunu bilmeden size bir şeyler anlatıyorum. Bir şeyleri bekliyorum. Bir şeylerin sonuçlanmasını. Ve bunu izlediğimde aslında yani gelecekteki ben geçmişteki beni izliyor. Geçmişteki ben hiçbir şey bilmiyor ama gelecekteki ben o an her şeyin sonucunu biliyor. Demek istediğimi anlatabildim mi? Wow. Yine aynı şekilde yarın almadığım bir dersin ilk dersine gideceğim müfredat tanıtımına. Çünkü onun nasıl bir ders olduğunu merak ediyorum ve duruma göre programımda ek drop haftasında, yani bu hafta değil haftaya birkaç değişiklik yapabilirim. Hala ilk mısır patlamadı. Tarifte ilk mısır patlayınca kapağını kapatın yazıyordu. Çok gergin bir bekleyiş. Akşam 8'de de online bir toplantı var. Ben biliyorsunuz ki bir yandan psikoloji topluluğundayım. Orada bir görevden başka bir göreve geçmeyi planlıyorum. Yeni görev alacağım grubun mu diyeyim, ilk online toplantısı olacakmış 8'de. O da benim için farklı bir deneyim olacak. Ve az önce ben ne fark ettim? Ders çalışmaya başlamam lazım. Bunu fark ettim. Bir türlü patlamadı arkadaşlar. Deli etti beni. Ama şey çok garip. Bazıları sarı ama bazıları farkındaysanız beyazlamaya başladı. Çok ilginç. Bu şey yalnız gurme kanalı gibi oldu benimki. Ay garip sesler çıkıyor. Korkmaya başladım. Korkuyorum. Ama bence suratıma bir şey olmamalı çünkü telefonu tutuyorum. Hadi ilk patlama anını çekelim. Hadi. Hadi oğlum. Hadi rating. Hadi bir tane mısır. Haydi. Benim birkaç sorum var. Öncelikle bu kaç dakikada pişecek arkadaşlar? Yani bak böyle sesler geliyor ama kaç dakika sürecek tamamının pişmesi ve mesela mısır yanması diye bir şey olabilir mi? Yurda geldim. Duştayken ne düşündüm biliyor musunuz? Ben hep şeye çok özeniyordum. İşte bu dersimiz için şöyle şöyle katılımcıya ihtiyacımız var. Bu şartlara uyuyorsanız lütfen araştırmamıza başvurun, lütfen katılın falan filan. İşte şu an tam da öyle bir ders aldım. Bu benim için muazzam bir şey. Kelimelere nasıl dökebilirim bilmiyorum. Büyüyoruz. Bugün gözüm böyle. Size bir şey diyeyim mi? Günlerdir en iyi halinde bir zahmet. 14. gündeyiz arkadaşlar. 14. Süper. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Geç kalmayayım diye kahvaltı yapamadım. Şimdi o yüzden şu termos tarzı şeye kahve dolduracağım. Haydi dolduralım bakalım. Bunu evde annemler kullanmıyormuş. Kaldıramayacağım. İyice sıkalım. Test edelim. Gayet iyi.
Çatıya geldik şimdi. Çankaya'ya gitmeyi düşünüyoruz yemek için. Şimdi şey. Ya siz ama yani <laughs> Fransızcayı almışım arkadaşlar. Buraya bir efekt koyacağım.
Ben yaparım bu arada.
Çok cringe oldum.
Efekt yapayım mı?
Yap.
Wow.
Bravo. Öyle işte. İşte böyle. Evet arkadaşlar, Çankaya'da yemeğimizi yedik. Nazlı selam ver.
Çok aşağı.
Yemeği çekemedim.
Ama güzeldi.
Unuttum.
Fasulye vardı, makarna vardı.
Kanka vloglarımda hep
Çorbanın tadı çok güzeldi.
Evet.
açlıktan yemeği çekmeyi unuttum diye.
Bir de salata vardı. Evet, çok açtım çünkü. Ha ha ha. Tatlı yiyelim dedi kızlar. Ben de dedim tabii ki. Evet dedim. Evet gidelim dedim.
Çünkü zaten yemeğe para vermediysek tatlıya para verebiliriz diye düşünüyorum.
Bence de.
Tamam, kâr etmiş olmuyorsa ama şöyle düşün, tatlı, güzel tatlı yemeğe daha çok paran kalıyor.
Evet ve bizi mutlu etmiş oluyor bu. Yeah. Dördün yoluna bakar mısınız? Kapkaranlık. Işıkları bile yaptırmamışlar. Yani burada yaşam gerçekten zor abicim. Şuna bak. İnsan bir ışıkları yaptırır yani. Elektriğe verecek paranız mı yok? Günaydınlar. Şu an biraz acelemiz var. Çünkü bugün aslında 10.40'da gelişim psikolojisi dersinin ilk dersine gideceğim. Yani bir tane zorunlu dersi düşünebilirsiniz. Ama öncesinde kızlar kahvaltı yapalım demişti. Ben de düşündüm yurtta mı yapsam çıksam mı falan diye. Ama dedim ki hani yaklaşık bir aydır 3. yurtta gözleme yemiyorum. Onun için gerçekten kabul edilemez bir durum. Allah, 3.
Kanka şöyle.
yurda geldim. Ne?
Kanka senin gözlemen.
Kanka çok güzel gözlemesi.
Elif senin gözlemen.
Ay.
So first of all, before we begin with the syllabus and everything, I'd like to introduce you.
O yüzden biraz üzülmüştüm yani.
Evet, benim de ilkti kanka ve çok anlamlandıramamış kaynak.
Bakın bugün makyaj yaptım. Göstereceğim.
Makyajı çok güzel olmuş. Kombini de çok güzel.
Psikoloji öğrencisi gözlüğü.
Arkadaşlar biz bir delilik yapıp pazar günü doğayla YÖKDİL'e gireceğiz. Onun hakkında konuşuyorduk. Onu da Erasmus sınavına saydırırız diye konuştuk ama saydıramadık çünkü onun tarihi daha sonradan açıklanıyor ve bu yüzden Erasmus ofise çok sinirliyim. Neyse bu konumuz değil. Yani boşu boşuna 490 girdi yani. Ama olsun, o YÖKDİL aslında faydalı bir sınav.
Olsun. Benim.
Çünkü 5 yıl boyunca saydırabiliyorsunuz ve tüm yüksek lisans falan başvurularında işinize yarıyor. Yani ona bakıyorlar yani. Şimdi de sınav giriş belgesini çıkartmaya gidiyoruz doğayla. Sonra ben tiyatro seçmelerine gideceğim. Sabahtan beri uyanığız ve saat daha 2.
İşte o yüzden gün bitmiyor.
Gerçekten geçmiyor. Evet, bitmiyor yani.
Bu dönem sabah çok erken dersimiz var. O yüzden gün bitmiyor. İyi bir şey mi bu?
Evet, bitmiyor.
Ders çalışırken iyi bir şey olabilir ama şu an aynen tam <laughs> olarak o.
Erken kalkan yol alır. <laughs> Evet.
Programın saati. Ön dilekçeyi vermek için
O kadar yorucu bir gündü ki bak yemin ederim. Tiyatro seçimlerine katıldım işte anlattığım gibi. Bilmiyorum, sonuçlar da yarın açıklanacak bahsettiğim gibi. Ve şeye çok sinirlendim arkadaşlar. Ben bir dersimi alamamıştım. O yüzden onun yerine başka bir dersimi başka bir kategoride seçtirip iki tane de nandep almayı hedefliyorum ben. Nandep de senin bölümünden olmayan derslere verilen isim. Ben işte Fransızca ve tiyatro hayal ediyorum. Ama meğerse hoca işte o alamadığım dersi alanlara belli şartlardan dolayı dersi bıraktıracakmış. Ben bunu bilmiyordum ve programı buna göre ayarlamıştım. Ve şu an yine de dersi alamayacağım. Bu beni çok üzdü. Çünkü eğer bunu önceden bilseydim bu kadar ders yüküne girmezdim. Ama tabii ki yine de hala o dersi alabileceğinizin hiçbir şekilde garantisi yok. Öyle bir şey yok tabii ki. Çünkü gerçekten insanı yoruyor, illallah ettiriyor diyebilirim. Gözüm bugün bayağı düzelmiş. Tiyatro seçmelerinden sonra topluluğun toplantısı vardı. Bu dönem aktif üyeler arasında alınan ilk toplantıydı arkadaşlar. O yüzden bayağı da uzun da sürdü açıkçası. Kanka bak böyle çok güzel çekiyor.
Estetik istiyoruz çekimleri.
<laughs> Selam. Sizi son güncellemelerden haberdar etmek istedim. Kız kardeşim lisesiyle birlikte ODTÜ'ye geldi. Arkadaşımla beraber onlarla ilgilendik. Böyle az bir şey devrimde oturduk. Onları ODTÜ'den gezdirdim. Şimdi de otobüsteler. Birazdan hareket ederler herhalde. Böyle çok değişik bir deneyimdi. Yani ve 40 yıl düşünsem kız kardeşimle arkadaşlarımı tanıştırabileceğim aklıma bile gelmezdi. Ama çok da güzeldi. Arkadaşlar Ömer Metehan'ı Sugar Mamisiyle bastı. Kızılcık Şerbeti izliyorum. Işık çok güzelmiş. Arkadaşlar tiyatro almışım. Alkış efekti.
Sen olursun bizden biri. Sen istersen.
Arkadaşlar Fransızca çalışıyorum.
Crayon.
Crayon.
Argot.
Escargot. Ö diyor ama E.
E.
Ö.
F.
F. Ya J diyor okuyor ama yine G diyor kelimede.
G.
J. Bakın çok güzel görünüyor arkadaşlar.
H.
Ama şurası kırıldı. H.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up.